Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü hikayemiz
Bebek Panda Pembi. Hadi bakalım. Bugünlerde ailede hayli değişiklikler varmış. Anne Pembi sık sık dinlemek zorundaymış. Bayak yılı almış. Küçük Pembi annesine sormuş. Annem sen hasta mısın? Annesi demiş, hayır oğlum. Yakında yeni bir misafirimiz gelecek.
Misafir mi? Kimmiş acaba? Annesi demiş, bu bir sürpriz. Bekle bakalım.
doğuma çok az bir süre kaldı. Baba oğlunu çağırmış. Oğlum gel bakalım. Şimdi o sürprizin ne olduğunu bilme zamanı geldi. Senin kardeşin olacak.
Yaşasın, yaşasın. Ben de, sen de kardeşim olacak.
Çocuk baba annesine sormuş. Benim kardeşimin adı ne olacak? Baba annesi, ne olmasını istersin sen? Diye sordu. Baba anne, ben kardeşimi çok seveceğim. Onunla çok oynayacağım. Hatta ona güzel bir isim düşündüm. Onun adı Pembe olsun. Sabah olunca baba annesi ona koşarak, Pembe Pembe uyan uyan, senin kardeşin geldi.
Annesinin odasına hemen koştu. Kardeşini görünce şaşırarak, aa ne kadar da küçük demiş. Annesi gülümseyerek, yavrum doğduğunda sen de böyle küçüktün demiş. Anne, anne onun adını ben koyabilir miyim diye sordu. Annesi kocasına bakarak, hadi oğlum bakarım. Onun adı Pembe olsun.
Ve söz ona çok iyi bakacağım. Hiç kıskanmayacağım. Belli de yavrunun adı Pembe, Pembe olmuş.
Bütün mahalledeki çocuklar eve toplanmış. Pembe'ye sormuşlar, kardeşini seviyor musun? Tabii ki kardeşimi çok seviyorum demiş. Hikayemiz burada bitmiyor. Şimdi sırada hikayelerin soruları var. Hadi bakalım.
Bebek adı nedir?
Çocuk annesine sen hasta mısın sorduğunda annesine cevap vermiş.
Evin misafiri kimmiş?
Kardeşimizi
Kıskanmak.
Doğru mudur? Soruların cevaplarını bekliyoruz.
Soruların cevaplarını bekliyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.